Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere pratik bir şekilde levrekten fileto nasıl çıkarılır ve tavada levrek en güzel nasıl pişer onu göstermek istiyorum. Burada güzelim levreklerim var. 300 ile 500 gram arası. Levreğimizi alıyoruz. Öncelikle yıkadık levreğimizi. Şuradan kafasını oradan arkadaşlar öncelikle şöyle bir bıçağı takıyoruz. Pulları varsa ki bunun yok bakın. Alıyorsunuz. Bazı balık türlerinde gayet çok oluyor. Onu alıyorsunuz. Bakın şuradan kaldırdım. Şöyle çaprazlamasına kafaya giriyorum. Şurada bastırdığımda çıt sesi gelecek. Gördük mü? Evet. Kafa gitti arkadaşlar. Şimdi şu karnını yarıyoruz. Karnını şöyle açıyoruz. Karnını açtık. Şuradaki iç organlarını bir güzel çıkarıyoruz. Şöyle temizleyelim. Evet bakın iç organları da çıktı. Tabi bunu tekrar yıkayacağız. Karnını açtık, temizledik. İç organlarını çıkardık. Şimdi bunu bu şekilde yatırıyorum. Şuradan bir peçeteyle elimi kurulayım ki daha rahat göstereyim. Arkadaşlar balık elinizden kaymaması için de peçeteyle şöyle tutabilirsiniz. Şimdi şurada bakın bir kemik var. Bakın şurada kemik değil mi? Hayvancığımızın, balığımızın, güzel balığımızın kemiği. Burada bıçağı elimle burada bastırırken üzerine bıçağı bu kemiğin üzerine getiriyorum. Bu kemiğin üzerine getirdim. Şimdi bakın çok sessiz bir şekilde yapacağım. Çıtır çıtır kemik sesleri duyulacak. Burada paralel bir şekilde tutuyorum bıçağımı kemiğin üzerinde, kemiğin üzerinden kuyruğa kadar gideceğim. Kemik seslerini de duyacaksınız. Bakın arkadaşlar silme tertemiz bir fileto çıkardık. Gelelim yine buraya. Elimize batmaması için kemiğin altından girdik. Tertemiz aldık arkadaşlar. İsterseniz bunları çorba yapımında kullanırsınız. Bu kemikleri de alırsınız ya da haşlama yaparsınız. Hayvanlarınız varsa bu aralarda kalanları almış olursunuz. Bakın mis gibi filetomuzu çıkarmış olduk. Ben biraz zorlandım. Neden? Çünkü fileto bıçağım yok. Şu anda burada normal evdeki şef bıçağıyla yapıyorum. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Şu kısmını da Şuradaki yeşil kısmını şöyle arkadaşlar ince bir şekilde temizliyoruz burasını. Şuraları iyice yıkayacağız. Arkadaşlar balıklarım, filetolarımı yıkadım, kuruladım. Şimdi bunlara bir güzel tuz atalım şöyle. Balık tuzu sever biliyorsunuz. Biraz zeytinyağı. Tavaya koymayacağım çünkü. Ve maydanoz. Güzelce harmanlayalım. Evet. Tuzunu da yedi her tarafı eşit olarak. Maydanozunu da yedi. Yağını da yedi. Şimdi tavamın çok iyi kızmasını bekleyeceğim. Isınacak ve balığımı pişireceğim. Balığı pişirirken öncelikle bu yüzünü tavaya koyarsanız balığınız arkadaşlar toplanır, bir araya toplanır, büzüşmeye başlar. Ben tavamda, bakın küçük bir tavam var. Bu hemen hemen bir tane balığı alır. Küçük bir parça varsa da yanına bir tane daha koyabilirim. Öyle yanına manına doldurup da zorla tavaya balığı, tavayı soğutup balığı da ziyan etmeyin. Tek tek pişireceğiz. Izgarada pişiriyormuş gibi pişireceğiz. Ve o ızgarada pişmiş gibi lezzetli bir balık elde edeceğiz. Ocağım iyice kızdıktan sonra önce derili kısmını koyacağım. Derili kısmı böyle çıtır çıtır olana kadar kızaracak. Renk alacak bayağı. Çevireceğim. Bu kısmında renk aldıracağım arkadaşlar. Çok çabuk pişecek. Ben keserken üzerine ne çizik atabilirdim. Atmadım. Balığım bu şekilde kızartacağım için. Ama siz çok bu deniz levreği değil, bildiğiniz çiftlik levreği, çok büyük kalın etli bir levreğiniz varsa üzerine mutlaka çizikler atın arkadaşlar. 3 tane böyle çizikler atabilirsiniz. Bakın kızdı tavam. Tavam kızdı artık, zaten yağlıydı. Bir daha harmanlayayım. Şöyle alalım balığımızı tavamıza oturtalım. Bir tane daha alır o tava. Şöyle bastırıyorum ki tavaya otursun. Her tarafı temas etsin. Biraz aspiratörümü açacağım arkadaşlar. İzninizle.
Bakın çok dumanlama da yapmıyor. Bakın bir kontrol edelim. Balığın zaten biliyorsunuz ki öyle sağlam bir kas dokusu yok. Çok çabuk pişiyor. Çok ezmeden tavaya değmesini istiyorum her tarafının. Bakalım bir kontrol edelim. Daha var. Güzel pişsin. Tavaya temas etmedikleri kalmasın.